Hemen bakıyorum.
Tabii oğlum, bu kadro direkt şeyde oynuyor. Wildcats'in bu kadrosu akademiyi kazandı arkadaşlar. Her maçı bu kadroyla oynuyorlar. Düşünün yani siz mesela arkadaşlar, nasıl söyleyeyim? Mesela chatten biri 16 yaşında, ligi şu an Diamond 1, anladın mı? Akademiye çağıracaklar. Çalışacaksın, edeceksin, kendini göstereceksin orada. Belki de az takıma çıkacaksın. Ama durmadan Wildcats'in az kadrosu geliyor abi. Az kadro geliyor böyle ezmeye seni. Düşünsene Supermassive'in ya da Fenerbahçe'nin Blue'yu oynattığını, zeitnot'u oynattığını. Anladın mı? Gelişmek için oraya geliyorsun. Üst lige çıkmak için geliyorsun oraya. Az takımdan oyuncular geliyor böyle. Gel lan buraya. Sen yeni mi oynuyorsun? Gel bakayım. Sen boş ver, hayatını mı bıraktın orada? Sen e-spor için okulunu mu bıraktın? Hayatını mı bıraktın? Gel bakayım, biz az kadroyla sana bir tokat atalım.
Blue da orta koridordan hareketleniyor oraya.
Neyse.
Yalnız bir totemin üzerinden geçti ve bu kule altı denemesinin farkında olan bir FSB Wildcats var. Mojito bu arada Ferret'a tekmeyi
Wait, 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 Riot, Riot, you dumb motherfuckers! That makes sense! That should be a thing! I should die through my PD shield, through my flash, through my Bork speed. I should just die to a Bork! To a Bork! I have an extra item on him! Literally a full item on this guy, and he'll one-shot me. To a Bork! You stupid motherfuckers! I need water. I'm gonna fucking pass out in a second. I just don't get it. I don't get it. He has a Bork! And I got one shot.
Oğlum hep killlerimi çalıyorsun MF, sonra iyi oynamış olarak gözükeceksin, ona üzülüyorum. Yemin ederim bak arkadaşlar, iki tane üst üste vurdu kule. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yemin ederim yok böyle bir şey.
Hop. Lan o son bak. O son atan bak, o son atan.
Helal lan oğlum benim.
So I just need to be playing better if I want to get back to my peak. Oh, look, there we go. See, like, that's the shit I'm doing. Good shit, dude. See, that's what I mean. Like, that's how I need to be playing. I basically solo won the lane with that Q and then auto trade. And then Blitzcrank just secured the lane with the hook on Caitlyn.
Hemen base atalım. Türkçe terim kullanalım. Üstüme geri dönüyorum. Şu anda koruyucu melek eşyasını alıyorum. Bir de yanına büyüme iksiri veriyorum. Ve orta koridora tıklıyorum. Bomba bir <laughs> Bomba bir İrelia. Ne? O bir
Gelince senaryo o kadar hızlı değişiyor ki Kaan Kural. Hirit de oraya ışından atmış. BBD hayatta kalabilecek mi? Zor gözüküyor.
FF ya şey olmuş.
BBD 107 Fenerbahçe
Bu ne olmuş arkadaşlar biliyor musunuz? TCL vs TCL Akademi olmuş. Hadi bakayım. Madem orada şampiyon oldunuz.
an beyan final kaybetmeme geleneğini sürdüren oyuncu kimdi? Ben hatırlamakta güçlük çekiyorum ama Blue mevsim içerisinde
Aa, onlar ne yapıyor?
Neredeler?
Abi yapma ya. Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Bende 3K gold var. Bizimkiler de çok uzakta.
Yardım.
Teksin burada.